Bu benim elim değil, Fatma Anamın eli.
Çok sıkıcı ya. Ben bunu yapmam. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yanımda yine Beyza var.
Merhaba.
Bugün ne yapacağız?
Bugün şimdi karantina günlerimize özel bir tatlı yapacağız. Ama şimdi karantina günlerinde biraz hani alışverişe gitmemiz, markete gitmemiz falan zor olduğu için biraz daha evdeki malzemelerle kolay ama lezzetli bir tatlı yapacağız.
Bu sefer iki ayrı değil. Sadece bir tane yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden benim herhangi bir rezilliğime şahit olamazsınız.
Ona sadece <laughs> nasıl biliyor kendini?
Ama ben yine de rezil...
<laughs> Şimdi ben ona yine de hani boş durmaması için süslemeleri vereceğim. Hani süsleme ya, bir püskevit şey yapacak, rondodan geçirecek falan. Üzülmesin diye ağlıyor geceler. <laughs> Ben muhallebeyi yapacağım, o da süslemeleri yapacak.
Şimdi bunun adı ne öncelikle?
Bazı malzemeleri ben kendim ekliyorum. Hani illa şeyinde yok ama bisküvili pasta diye geçiyor yani. Bisküvili muhallebi, sütlü tatlı.
O zaman bunun adı senin tatlın olsun.
Ayşegül tatlısı. <laughs> Pipetçi Ayşe. <laughs> Benim çok ünvanım var.
Şimdi bize malzemeleri say. Belki yapacak kişiler varsa direkt malzemeleri şey yapsın.
Şimdi arkadaşlar malzemeleri gelince, ya şimdi YouTube'a girip bir baktığınızda tatlı tariflerine çoğunda şey var işte. Ekstra nişastası, krem şantisi, kreması. Değil mi? Ya ekstra ekstra. Ama şu an hani onların hepsini dışarıdan almamız lazım. Çünkü her zaman krema ya da krem şanti evde olmuyor. Çünkü bunlar tarihi geçen şeyler. Onlarsız güzel, kolay ama lezzetli de bir tatlı yapacağız.
Sen neler lazım onu söylemedin ki.
Neyi? Malzemeleri söyledin mi sen?
Yok, onlarsız dedim.
Ama ilk başta videonun başında malzeme söylenir.
Geçeriz.
Neler lazım?
<laughs> Ay.
Vizyonsuz bu.
Hiç izlememiş.
Tamam. Dur.
Malzemeler. Malzeme.
Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri sayalım. 1 litre süt. 1 su bardağı un. Evet. 1 yemek kaşığı ya da 2 yemek kaşığı tereyağı ya da margarin. Bunu unla kavuracağız. Evet. <laughs> Normalde 1 su bardağı şeker. Ama ben şeker kullanmamayı, yani en aza indirmeye çalışıyorum. O yüzden daha da sağlıklı olması için 1 su bardağı şeker yerine 3 yemek kaşığı bal koyuyoruz. Ondan sonra da ben tadını sevdiğim için ve güzel aroma verdiği için Hindistan cevizi ekliyorum. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz, severseniz. Aynen. Neyimiz kaldı? Şekerli vanilin.
Şekerli.
En sonunda piştikten sonra eklediğimiz bu. Yani şeker hakkımı bunda kullanıyorum.
İki tane bisküvimiz var zaten. Herhangi bisküvi olur ama genelde bu bisküvilerde ya cici bebe ya da petibör bisküvisi daha güzel tatlandırıyor. O yüzden abim bunları yapacak. Ben muhallebi yapacağım. Sonra inşallah kolay ama lezzetli bir tatlıyla karşınızda olacağız.
O zaman haydi başlayalım. Çak kız.
<laughs> Çok kız.
Şimdi sizi buraya aldık arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Şimdi arkadaşlar 2 yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz ya da işte margarinimizi. 2 yemek kaşığı tereyağımızı koyduk. Ondan sonra ocağımızı açalım. <laughs> Bu benim elim değil, Fatma Anamın eli. <laughs> Bu söylediğime çok gülmüşsünüz ama vallahi var böyle bir şey. Ekmeklerimiz güzel oldu. <laughs> 2 yemek kaşığı tereyağımızın üzerine unumuzu koyuyoruz. 1 su bardağı un. Ocağınızı orta ateşte açın. Tereyağımızın üzerine unumuzu attık. Unun kokusu çıkana kadar böyle kavuruyoruz. Topak topak olması hiç önemli değil. Önemli olan unun kokusunun çıkması. Şimdi sütü ekliyoruz. 1 litre süt.
Yapma. İşte mutfaktan anlamayan, mutfağa gireceğiniz insanları özenle seçin. İşte bir hak daha vermek istedim ama.
Bak dumanları görüyorsunuzdur. O dumanlar çıktıktan sonra da Hindistan cevizini göz kararı ne kadar isterseniz şöyle döndürüyorum etrafında. Ben seviyorum kokusunu çünkü. Neyse hepsini bitireyim. Şu anlık mesela ocakta yapacaklarımız bitti. Balımızla şekerli vanilimizi ocaktan aldıktan sonra koyacağız ve sonra 5 dakikada mikserle çırpacağız. Ya da blenderla, fark etmez. Sadece 5 dakika çırpacağız.
Ben de arkadaşlar böyle şeyler yapıyorum. Bunu böyle takacağım. Sonra bir de böyle
Ne onun adı?
mikser.
Aferin.
Ben de bunları falan yapıyorum işte arkadaşlar. Bu video böyle yani.
En büyük yük onda. En büyük.
Bu video hiç eğlenceli olmuyor.
Çünkü rezilliğim yok. Rezillik yapabileceğim bir alan yok.
Ya sütü döktün ya üstümüze. Fırsatın olmasa da fırsat yaratıyorsun sen.
Çok sıkıcı ya. Ben bunu yapmam.
Oğlum tatlının ne gibi bir komikliği şeyi olabilir ya?
Sürekli çevir bunu. Ne bu böyle? Ben 5 saat bununla mı uğraşacağım?
Estağfirullah. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu kıvama kadar pişiriyorduk. Bu göz göz olunca şöyle bir döndürün son son, sonra ocaktan alıyoruz. Balın içine metal kaşık sokmayın diyorlar. Benim de tahta kaşığım yıkamada, o yüzden normal böyle bir metal olmayan bir kaşığınızla 3 yemek kaşığı böyle alıyorsunuz. Şöyle gezdirin. Şifa niyetine. Bu şeker denemiş zarar. Başka hiçbir şey değil. Hem de böyle tatlılarda şekerli vanilya de ekleyince çok fazla şekerli oluyor. Sizi de baymıyor mu? Zaten bisküvinin içinde de şeker var. Şimdi şekerli vanilinimizi de ekliyoruz. Şimdi 5 dakika mikserleyeceğiz. Tozu dursun diye de korkuyorum. Ana. O başta unu kavurduğumuz için içinde topaklanmalar kalıyor. Ama hiç endişe etmeyin. O unu daha güzel hale getirdiği için öyle bir işlem yaptık. Zaten mikserliyoruz ya 5 dakika ya da blenderliyoruz. O ara zaten hiçbir topak kalmıyor. Hani hiç korkmayın. Aa tarifteki gibi olmadı gibi. Çünkü benimki de topaklı. Arkadaşlar şimdi muhallebimizi tamamladık. Abim de zaten rondodan bisküvileri geçirmişti. Ben eskiden bu tatlıyı borcamda da yapıyordum. Borcamda da aynısı oluyor. Şimdi video olsun, <laughs> videoda güzel olsun diye.
Daha fazla bulaşık çıksın diye böyle bir şey yapma ihtiyacı duydu.
Aynen renkli kapları şey yaptık. Bu arada bir tane paket bisküvi çok bile geldi. O yüzden iki pakete gerek yok. Şöyle göstereyim. Yarısı dolu yani. O yüzden bir paket bisküvi yeterli. Aralara mı koyalım, en altına mı koyalım, en üstüne mi koyalım?
Kat kat yapalım böyle ara ara.
En alta da koyalım mı şimdi? En altı muhallebi mi olmalı?
Aa, piti piti.
Bence muhallebi.
En sevdiğim renk olan mordan başlıyoruz.
Ben de en sevmediğim renk olan sarıdan başlamak istedim.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Çok güvenemiyorum. Dur.
<laughs> Yeter mi?
Böyle ya.
Ben de hafif, çok azıcık bir katı burada belli.
İsterseniz çikolata sosu yapıp üstüne de dökebilirsiniz. Zaten en üstü muhallebi kalıyor. Yani şey gibi ya, her şey çok açık bir tatlı ama muhallebisi lezzetli olduğu için her şeyi ekleyip çıkartabiliyoruz. Böyle bir şeklimiz var. <laughs> Burayı göstereyim daha iyi böyle. Diye bir şeyler deneyeceğiz. İnanıyor musun?
Aa.
<laughs>
Uf, yine harikalar yarattım. Çok iyi yaptım. Arkadaşlar çok iyi yaptım. Bayağı iyiyim değil mi?
Ne?
Bu da güçlü erkeğin arkasındaki karı.
Dur dur, tamam. Biraz daha aç.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs>